Delikanlı, hey kanı delirmiş, tükenmez canlı, adı yiğitlikle bir olmuş, yüreği devrimle dolmuş, yüz binlerce deniz olarak doğmuş delikanlı. Delikanlı, senden sonra delikanlılar korkak oldular. Senden sonra o delikanlılar sus pus oldular. Sen gittin ya, delikanlılar güya akıllandılar. Delikanlı, artık delikanlılar polise değil, kız arkadaşlarına sataşıyorlar. Eskisi gibi afiş dağıtmak yok delikanlılarda. Çıplak fotoğraflarını profil yapıp kendini afişe etme var. Duvara yazı mı? Kalmadı yanında kırmızı boya taşıyanlar. Artık Facebook duvarında İngilizce durum paylaşıp cool'luk yapmakta delikanlılar. Yeşil parka giyinmiyor artık delikanlılar. Yeşil şal takmaktalar. Kulaklarında Lenin'in sözleri değil, küpeleri var. Delikanlılar artık Dolmabahçe'ye altıncı filoyu dökmek için değil, kurtlarını dökmek için gitmekte. Ve Taksim artık bizim değil, Amerika'nın işgalinde. Delikanlı, Beyazıt meydanda toplanmıyor artık delikanlılar. Beyazıt Starbucks'ta takılmaktalar. Üniversite desen, her şey değişti be delikanlım. Hergele meydanı inlemiyor artık devrim sesleriyle. Halk evleri bir bir kapanmakta, ışığın nur, nur evleri açılmakta.
Delikanlı. Artık delikanlılar siyasetin gidişini etkileyemiyorlar. Gerçi siyaset de onları etkilemiyor artık ya. Bir metal müziğin felsefesini körü körüne savunanlar ülkesinin onurunu savunmuyorlar. Delikanlı, sen gittin, çok şey değişti be. Demirel'i Cumhurbaşkanı oldu. Kenan'ı baş tacı yaptılar. Hizbullah'ın adamları başbakan oldu. Meclisi Amerikan soytarısı doldurdular. Fethullah'a da peygamber diyorlar. Delikanlı, Nazım halen vatan haini. Yılmaz dayanamadı, çekti gitti. Anter'i vurdular. Aziz Nesin'e çok sataştılar. Uğur Mumcu'ya dayanamadılar. Ahmet Kaya'yı hiç mi hiç anlamadılar. Delikanlı, kalmadı artık fedakarlıklar. Başkalarının mutluluğu için ölüme senin gibi gülerek yürüyenler. Artık delikanlılar günahını bile vermezler. Delikanlı, sen gittin, kalmadı delikanlılar. Kalmadılar.